Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığımız telefonun açılışını yapacağız.
Telefonumuz Redmi 15 Pro Plus diye yazarsanız gene çıkar. Bu satın aldığımız siteden gelen ek hediye. Yani bu buna dahil değil. Bunun da fiyatı 5000 lira civarı olması lazım. Redmi'nin Watch 5 serisi. Watch serisinden 5.si.
Bu çektiğimiz bir reklam değil.
Evet.
Sadece kutu açılışı yapıyoruz.
Zaten reklam olsa aldığımız firmayı da söylerdik.
Evet.
Telefonun kutusu böyle. Biraz sade bir tasarım beklenenden. Özellikleri şöyle açıklayayım. Telefonumuz 5G hızında, internet hızında. Bu ne demek? Yeni çıkan yeni sim kartları destekleyebildiği anlamına geliyor. Bu yeni sim kartların çıktığı destekle birlikte gerek yayın olsun gerek oyun olsun bütün performanslarda internet kullanılan oyunların performanslarında çok iyi bir alma ve verme hızı demek. Ek olarak 6500 mAh batarya desteği bayağı güçlü bir batarya desteği. Hani bunu tabletler vesaire gibi, hani normal bir tablet 10.000 mAh olduğunu düşünürsek bu telefonda bulunan 6500. Ek olaraktan diğer özelliklerine de geleceğim. Şimdi kutuda yazanlara geldim. Burada da detaylı bir şekilde göstereyim kutusunu. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi. Burada 256 GB ROM desteği ve 8 GB RAM desteği olduğunu gösteriyor. Bunun işlemcisi de çok güçlü. Bunun yan tarafı da böyle. Ön tarafında da böyle bir boşluk var. Dediğim gibi çok sade bir tasarım. O zaman yavaştan başlayalım açmaya. Şöyle çekelim. Şöyle açalım. Evet, yani meyve bıçağı klasik. <laughs> Bu işin üstadı budur. Gösterişli bıçaklara gerek yok.
Evet. Evet.
Heh. Şöyle direkt kutusuna zarar vermeden çok güzel bir kutu açılımı yapalım.
Doğal bir yayın. Evet.
Evet. Size dönük açayım, daha güzel olur sizin için. Şöyle yaparsak. Evet. İlk olarak ön yüzünden çıkan şey tamamıyla kullanım kılavuzu ve içindekiler. Telefonumuz zaten direkt bizi burada karşılıyor. Telefona şöyle yapalım. Direkt telefona geçelim çünkü en çok merak edilen şey o.
Evet, telefon bu şekilde düz bir yapıya sahip. Bu curve dediğimiz, yani kıvrımlı yüzey sayesinde artık nasıl desem daha iyi bir deneyim sunuyor. Evet, ters kamerasına bakarsak gerçekten 4 lensli bir kamerası. Arka yüzeyi gerçekten mat. Gayet şeffaf ve tutulabilir bir yüzeyi var. Diğer özelliklere geçelim. Burada bir adet Type-C kablomuz. Artık biliyorsunuz dünya artık Type-C'ye dönmeye başladı. Type-C ve yani gayet iyi oldu çünkü tek bir tipe giriş yapıldı. Burada da gördüğünüz gibi deli gibi güçlü bir adaptörümüz var. Yani bu adaptör açıkçası hani 1 saat gibi 45 dakika bir sürede bu telefonu doldurabileceğine inanıyorum açıkçası. Çünkü bayağı güçlü. Devam edelim. Sıra kullanım kılavuzlarına geldi açıkçası biraz. Burada gördüğünüz gibi bir adet sim açacağı diyelim. Devam edelim. Kılıf göndermişler. Ben bunu kullanım kılavuzu zannediyordum. Ek kılıfı gelmiş.
Hı. Hı. Aa, güzel.
Şık bir kılıf. İçi güzel. Hatta telefona takıp birazcık deneyelim nasılmış. Sonra yeniden çıkartırız.
Biraz aşağıdan yaparsan. Hı hı.
Hı. Evet. Kılıf güzel. Devam edelim. Burada herhangi bir altında bir şey var mı? Genel olarak sadece böyle merak ediyorum. Evet, sadece bu kadar. Kullanım kılavuzu da yok. Çok sade. Hiç anlamış değilim şu anda. Evet. Sadece bu kadar. Yani herhangi bir kullanım kılavuzu, belgesi vesaire belki bilmiyorum. Birazdan bakarız. Saate geçelim.
Hı.
Evet. Saate gelirsek Xiaomi'nin Watch 5 serisi. Yeni nesil bir şey ve hani saat ve bu nasıl desem ek olarak hediye gelmesi gerçekten aldığımız yerden iyi denk getirildi. Çünkü bunun fiyatı 4000 ila 5000 arasında değişiyor. Bu ekstradan telefona gelecek olursam yeniden size bahsetmek istediğim şeyler. Kılıfından çıkartayım. Hemen. Evet. Bu telefonu açıkçası fiyatını size söylemek istiyorum. Bu fiyat Pro serisi tamamen 20.000 liraya bulabileceğiniz bir seri ama 4 G'si, 4.5 G'si ve hani nasıl desem biraz daha açıkçası paranız varsa ve 5G almak istiyorsanız bu Redmi 15 Pro'nun 5G versiyonlarına bakabilirsiniz. Biraz 5000 lira kadar biraz fazla ama benim tercihim genellikle Redmi 15 Pro Plus'tan yana olacak. Zaten adında Pro ekstradan Plus yani artı. Ve burada hani şey oluyor. İşlemcisi ve bu hafızası daha fazla. O yüzden bunun fiyatı 32.000 lira gibi bir fiyatı var. Normal Pro'su 20.000 lira. Yani Pro Plus, yani bu Plus ibaresi ne diye düşünürseniz ekstra bir işlemci fazlalığı diyebiliriz. Evet. Hemen uzatmadan buna geçelim. Zaten donanım özelliklerini teker teker söylemek biraz sıkıcı olabilir. Siz videodan durdurup bakarsanız daha iyi olur. Ben bunu videonun önüne koyarım. Evet. Saatimizi de şöyle açalım. Biraz inatçı. Evet. İyi bir karşılayış.
Evet.
Açıkçası selam verdi bize. Böyle güzel bir paketleme. Açıkçası sevdim. Evet. İlk olarak belgelere bakalım. Sıkıcı şeyler. Şöyle yapalım. Evet. Bayağı kallavi bir belge.
<laughs> Kullanım kılavuzu.
Evet.
Kullanım kılavuzu mu?
Hem kullanım kılavuzu hem de içinde garantisi de var sanırım. Büyük ihtimalle ikisi de birliktedir çünkü bu tarz oluyor hep. Her neyse. Devam edelim. Evet. Burada bir adet yine yeniden farklı bir giriş burada gördüğünüz gibi. Bu giriş şarj için tamamen.
Mıknatıs var.
Evet. Ya, pat diye koyduğunda oturacağı tarzda.
Evet.
Devam edelim. Burası zaten artık bu işin sonu. Gördüğünüz gibi.
Bu kadar. Telefonu açalım bir.
Olur.
Görüntüsünü gösterelim.
Ekstradan şunları bir boşaltalım. Şuraları. Heh. Evet. Şöyle üstünü temizleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet, Android ibaresi ve Xiaomi'nin logosunu görüyoruz. Buradan ilerliyoruz. Dilimiz Türkçe. İlerliyoruz. Bölgem Türkiye. Evet, şartlar ve koşullar. Kesinlikle hepsini okudum. Hayır. Şimdilik atlayacağım. Evet, kayıt kesildiği için bu geçmek zorunda kaldım. Wi-Fi ayarı ve diğer ayarları atladık. Yani gereksiz ayarları. Şöyle parlamasın. Evet, yazı tipini seçin diyor. Önerilen yazı tipi ve default ayarı var. Default'tan gidelim. Burada iki farklı seçim şeyi var. Böyle diyelim. Farklı olsun. Buna bakalım. Sistem navigasyonu.
Tuşlar diyelim. Daha alışık <laughs> tuşlara. Evet, sistem hazırlanıyor.
Mat olması da güzel, elden kayıp düşmemesi için.
Hı hı. Şu an sistemi hazırlıyor. Sistem hazırlanınca geri geliriz. Evet. Devam et diyelim. Evet, sistemimiz geldi şu anda. Sim kart ve diğer şeylere bağlı diyor. Gördüğünüz gibi telefon zaten ana menüde ne kadar hızlı olduğunu görebiliyoruz. Evet, ayarlardan direkt size bilgileri okuyup videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi Redmi Note 15 Pro Plus 5G'lik modeli. Depolaması 256 GB. Detaylı bilgi ve özelliklere girelim. 8 GB RAM ve arttırılabilir artı 4 GB'lık bilgisayarcıların diliyle overclocklu haliyle 4 GB artı RAM, yani 12 GB RAM diyebiliriz. 8 çekirdekli ve 2,7 MHz'lik devasa bir işlemci. Genel özellikleriyle bu kadar versek kafidir. Zaten ekstradan detaylı açıklamaları ve sitesini koyarız.
Saati de açalım bir.
Saati?
Saati de gösterelim mi? Şu hediye gelen saati olur.
Tamam. Hı. Evet. Ters tutuyormuşuz. O kadar sade bir tasarım ki artık ne tarafa tuttuğumu anlayamadım. Evet. Buradan dil seçimi geldi. Buradan Türkçeyi seçelim. Evet. Buradan artık telefonu bağlama ibaresi geliyor. Buradan sonrası artık kendi telefonunuza yapacağınız uygulamalardan. Şöyle havalı bir kapanış yapalım ve bitirelim. Evet. Genel olarak kutu açılımı bu şekildeydi. Dediğim gibi yeni nesil telefonlardan birisi olan, yeni çıkmış telefonlardan birisi olan Note 15 Pro'yu sonraki videolarda veyahut da yayınlarda deneyimlerini aktarırız zaten. Saat genel olarak zaten yeni modellerden birisi. İzlediğiniz için teşekkürler.
Canlı yayınlarımda da gözlemleyebilirler telefonun kalitesini.
Hı hı.
TikTok yayınlarımda, YouTube videolarımda kalitesini gözlemleyebilirsiniz.
Evet.
Bundan sonra videolarımı bu telefonla çekeceğim için, yayınlarımı bu telefona yapacağım için kalitesini oradan gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar.